Rahim içerisinde yerleşmiş olan spiralin aşağı doğru inmesidir. Tüm hastalarda spontan kayma yaklaşık yüzde beş civarında izlenir. En çok adolesan dönemde, genç yaşta spiral uygulanan hastalarda daha ileri yaştaki kadınlara göre daha sık kayma görülebilmektedir. Biz bazı hastalarda, özellikle miyomları olan hastalarda eğer ameliyat düşünülmüyorsa yoğun kanamaları azaltmak amacıyla da özellikle hormon içeren spiral uygulayabiliyoruz. Ama özellikle miyom rahim içerisindeki endometriyal boşluğu düzensiz bir hale getirmişse o miyomun etkisiyle spiraldeki kaymayı daha sık da görebilmekteyiz. Bu hastalar özellikle ipin daha uzun olduğunu fark edebilirler. Genellikle hormon içeren spiralli kadınlarda kanama miktarı her adet döneminde azalmıştır. Ama spirali kayan kadınlarda daha yoğun adet kanamalarıyla genellikle başvururlar. Akıntıda bir miktar artış, kanama miktarında artış ve genelde kasık ağrılarında artış izlenmektedir. Bunlarda hemen ultrasonla zaten lokalizasyonu görmek, yine vajinal muayenede spiral iplerini daha uzamış olarak görmek mümkündür. Genellikle işlem öncesinde bir antibiyotik baskılaması planlanarak spiral çıkarılıp hemen akabinde yeni bir spiralle değiştirmek mümkün olacaktır.